Röportaj yapın, o daha iyi olur. Ben burada bekliyorum.
Sizi hiç görmedik. Bir tanışsaydık en azından.
Bir dahakine diyelim, olur mu? Çok sağ ol. Teşekkürler.
Kameraman alışkın galiba.
Evet. <laughs>
Evet, hemen merhabalar efendim.
Merhaba.
Kültür Yolu Festivali'nin Musiki Eğitim Vakfı'nın derneği Musiki'deyiz. Neler söylemek istersiniz? Daha önce de katılmıştınız.
Evet, ben zaten hiçbir etkinliği kaçırmıyorum artık. Bugün de tekrar geldim.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Teşkilat da devam ediyor.
Yoğun bir şekilde çalışmaya başladım valla. Setteyim. Öyle. Dinlenebildiğim zaman dinleniyorum. Bugün de boştum. O yüzden etkinliği kaçırmamak için geldim.
Dizi nasıl gidiyor? Nasıl tepkiler geliyor? İkinci sezon oldu sizin için de sanırım.
Ben bu sezon dahil oldum.
Bu sezon pardon. Çok özür dilerim.
Aynen bu sezon dahil oldum. Tepkiler güzel. Zaten daha yeni başladı. Geçen hafta ilk bölümümüz yayınlandı. Bugün bir bölümümüz yayınlanacak tekrar. Şimdilik güzel, keyifli benim için.
Güzel bir yazı da geride bıraktık. Nasıl geçti yaz tatilinde? Tatil yapabildiniz mi? Gerçi birkaç kere gördük ama.
Yaptım. Hatta bayağı yaptım. Yani 3 ay boyunca boştum. Ama yine de yetmiyor <laughs> insana yani.
Hı hı.
O yüzden keyifliydi bu yaz. Şimdi tekrar çalışmaya başladım. O yüzden de keyifliydi.
Kime sorsak biraz erken bitti diyor. Sizin için de öyle oldu mu?
Ya bir anda hava soğuduğu için ben de yani şey Allah'tan birkaç parça bir şey <laughs> ayırmışım. Hemen üstüme attım yani.
Dün kısa kolluyken bugün uzun kollu.
Evet, işim zaten öyle yani ne giyeceğimi bilemediğim için bir öyle bir böyle.
<laughs> Sizin için yaz kadını diyebilir miyiz? Peki yazı daha çok mu seversiniz?
Yazı daha çok seviyorum tabii ki. Kışın üşümek pek keyifli olmuyor. <laughs> Ama kışı da seviyorum, yazı da seviyorum ama yaz diyebiliriz evet.
Teşkilatı da sormak istiyorum. Dizi de çok tutulan bir dizi. Yani kadroya alışabildiniz mi? Nasıl gidiyor?
Kadroya alıştım. Zaten herkes çok işini çok iyi yapan insanlar hepsi. Yönetmenlerimiz de öyle, ekip arkadaşlarımız da öyle. O yüzden güzel bir uyum yakaladık. Benim için çok keyifli gidiyor şu an. Onlar kendi içinde böyle çok güzel bir aile olmuşlar. Ben de dahil olmaya çalışıyorum.
Biraz da aksiyon yüksek bir dizi.
Evet.
Alışabildiniz mi bu aksiyona?
Alışıyorum aslında. Ben de böyle hareketli birisi olduğum için işte spor, hareket, sürekli bir şeyler yapayım modunda olduğum için öyle çok çabuk yorulmuyorum aslında. O yüzden ayak uyduruyorum diyebilirim.
Bir eğitim aldık mı bu dizi için? Böyle silah kullanma vesaire gibi.
İyi, şu anlık almadım.
Silah kullanmada nasılsınız peki?
Daha önce kullanmıştım. <laughs> Gerekirse kullanırım.
<laughs> Erkek arkadaşım da buradayken soralım. Nasıl bir ilişki?
Güzel gidiyor, keyifli. Öyle zaten hep keyifli biliyorsunuz yani <laughs> söylüyorum.
Çok güzel giden bir ilişkiniz var. Göz önünde de pek bulunmuyorsunuz. Nazardan korktuğunuz için mi acaba?
Yani yok ya nazardan korktuğum için değil yani aslında hep birlikteyiz ama öyle çok görünmüyoruz diyeyim aslında.
Evet.
Daha çok birbirimize dönük olduğumuz için öyle denk geliyor.